Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Craftrise Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Hilmi, Abdülkadir ve Kaan var. Selam.
Selam.
Evet, bugün e, şey yapacağız. E, yani Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Şimdiki şöyle bir şey söylemek istiyorum. Önceki maçımıza üç tane YouTuber girdi. Hatırladığım kadarıyla Rossa, Poyrazelos ve neydi başka kim başka kim vardı?
Tolga Özdemir.
Tolga Özdemir geldi arkadaşlar. Ve onların screenshot'ı bizde var ama tam o zaman videoyu çekecektik. Böyle bir kişi, onlar kırmızı takımdaydı, onların yatağını kırdı. Neden bilmiyorum. Ama neyse, biz yine de videomuza devam edelim.
Üf, adam uçtu.
Nereye uçtu? Uzaya uçtu.
Uzaya uçmadı oğlum. Ee, şey, evrenin dışına uçtu ya.
Evren içinde uzay. Arkadaşlar o taktiğe bakın. Lütfen savunun. Lütfen.
Uzay geçti geçti. Uzay yanında hafif kalır oğlum.
O adam düştü mü? Ne yapayım? Evet, adama ne yapıyorsun diyor. Arkadaşlar yukarıda bir tane adam var. Gördüğünüz gibi. Aha. Tavanda tavan, yani çatıda.
Çatı savaşlarında kimse beni yenemez.
O zaman lütfen gel ve help.
Hold on, hold on.
Hold on. We can't hold on if you do not come, my friend.
What? Dostum, Türkçe bir kanalım var değil mi?
What the heck?
Efendim?
Kanalın Türkçe videolar atıyorduk değil mi?
İngilizce de var. Ola kim o zümrüt attı oraya? Teşekkürler.
Hı.
Kaç mı?
üç.
Ha, ben on zannettim de.
Evet, oraya bir merdiven oluşturdum adeta.
Son kaşık bükücü.
<laughs> Son kaşık üzücü. Hayır, adamın üç zümrütü var, dikkat edin.
Yeah, I'm alive.
Bak arkadan dalacağım.
Son ayak yediren mi?
Son
Ugh.
adamlarda son ayak yediren diye bir şey yok. Biri var.
Oh, McDonald's have a farm. Evet arkadaşlar, daha fazla Bed Wars videosu istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video niye bu kadar uzun acaba? Evet, telif yemeyelim. Aa, sadece kırmızı kalmış. Çok kolay olacak bu bizim için. Çünkü kırmızı düzgün kaplayamamış diye düşünüyorum.
Daha çok yatak kaplanmaz artık.
Herkes kırmızıya dalsın.
Tamam.
Bak orada düşseydim.
Biri base'de kalsın.
Ben base'te karşı değilim.
Ben base'de kalırım.
Barkın kalsın ki videodaki insanlar sıkılsın.
Hayır. Ben takipçilerimin enjoyable content'inin olmasını istiyorum. O yüzden ben base...
Enjoy. Oha! Az önce mükemmel blok glitch.
Ba.
Bir tane atma kırmızı geliyor.
Uf.
Tam yedi şey var. Ve nedense biz kendim almamış mıydım onu? Evet. Yatak yataklarını kıralım hadi.
Adamların birisi invis. Invis! Evet.
R I P. But but in uh, rest in peace eşittir R I P. But in Craftrise we say R V I P. Ve atladık. Ve gidiyoruz. Ve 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 diye. Hilmi rushlıyor Hilmi.
Ben okla öldürüyorum ya.
Burada biri var.
Kimseye rastladığım yok.
Hayır. Arkadaşlar o olsaydı iki yüz I Q moments'a girerdi. Ha, hakikaten ya.
Yani Gamers React mi?
Yes. Evet.
Bizim base'e geliyor olabilirler.
Ne yapıyoruz? Bilmiyorum.
Her zaman blok clutch'ları yap.
Evet, bakın arkadaşlar, basit bir water M L G. Bak bu çok basit.
Oo, it's it.
Aslında aslında direkt water bucket koymuyorsun. Direkt aslında atlayamadım.
Ana.
Direkt bu ne diye.
Oh. Lan adam beklemiyor. Adam ben Beş kere vurdum. Bir kere vurdum.
Bir de şuraya düzgün bir yol yapmamız lazım. Böyle gidilmiyor değil mi?
Tepesi var işte.
Ben aşağıdan gitmeyi tercih ederim.
Gençler şimdi plan. Ee, siz adamın dikkatini dağıtırken veya kadının her neyse boş verin. Ee, ben de aradan kıracağım, kaynayacağım.
Aradan kaynayacağım.
İşte.
Evet arkadaşlar, buradan bir clutch yapabilir miyiz? Zaten yol varmış, mükemmel. Bak şu an gittim oraya. <laughs> Şu an adamları trollüyorum.
Okay.
Son ayak yediren nasıl bir isim ya?
O sen misin?
Okay, now you are dead. What you gonna do when it comes?
We are coming for you. Oh no. Oh.
Ne?
Biz
Benim
bu bu video aldık, bir win aldık. Aldık aldık yani.
kalbimiz kırılır. D D R R D D D R R D R.
Evet, bu benim.
Music more like Cryptic.
Bruh. Evet, bir hatırlatma daha. Bu videoların daha fazla gel. Adam geliyor. Adam geliyor, adam adam. Adam bak yolda. Bak yoldan aşağı düştü. <laughs>
Daha fazla noob oyun beğenmeyi ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her zaman böyle noob işler sergilemeye devam edeceğiz.
Aynen.
Desteğiniz için teşekkür ederiz.
Abdülkadir çok güzel bir speech yaptı.
Efendim.
Evet, onun Türkçesini bilmiyorum.
<laughs>
Özür dilerim. Evet, İngilizce'de daha iyiyim. Ne oldu? <laughs> Evet, hiç e, elmas yolu çektik mi biz?
Bu arada yüzde doksan dokuz ihtimalle kırmızının biri İngiliz geliyor.
Okey, çek.
Kırmızı geliyor.
Birisi hemen birisi hemen şeye baksın.
Geliyor.
Ee, şeyi korusun. A- ayak izlerine bakmaya çalışın. Adam geliyor yukarıdan. Adam düştü.
Yıldızını kapatmıştım.
Dikkat. Helal.
Aldım. Okla aldım hatta.
Ok.
İstanbul'da aldım.
Gençler bir at e, yardımınıza ihtiyacım olacak.
En faydalı şeyleri açıyorum şu an.
Şu an birileri geliyor mu? Hayır. Abi o önceki oyunu recordlasaydık öf.
Oo. No, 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 no. Abi bu arada ne yaptın? Kaç kaç elma vardı? on altı değil mi?
Hayır.
He.
on sekizde herhalde, bilmiyorum işte.
Kaç vardı?
Videoda bakarsın kaç olduğunu.
Ha.
Because everyone's over.
Uf, oğlum.
Mükemmel.
Bir anda çok güçlü bir şey olduk bu arada.
Ben ortaya gideceğim. Tabii bunun için yün lazım.
Bana evet. I need it.
Arkadaşlar burada da duyuru yapayım Discord sunucum e, Discord sunucumda olmayanlar için. Gençler yüz elli, e, yüz elli abonede ben kendim texture pack'imi yapmaya başladım. Evet, duydunuz. Özel bir texture pack. E, Photoshop'la ya e, Photoshop'la ya e, <laughs> ne oluyor?
Evet, çok güzel. Ne?
E, Photoshop Phot
Bir dakika, bunu yaptın. Hani bunu sen yaptın galiba.
Photoshop.
Bizim takımdan birisi az önce altıma fireball attı.
Ne?
Hiç bilmiyorum.
Ben atmadım. Gülüyorum ama ben atmadım abi. Videoda Hilmi ikinci trolleme oluyor bu ama neden yani?
Ben attım ben.
Videonun girişinde de yap. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi e, şey e, İstanbul Havalimanı'nın trafiği.
Aa, seni rakip san.
Dur şunla bir taktik yapacağım.
Nice.
Birinin onları birinin onları oyalaması lazım. Oyalaması. Oyala, konuşamadım işte. Oyalaması lazım.
Kaç bana ne?
Aa, gibi neyse.
Gel gel gel. Demek P V P istiyorsun ha. O zaman P V P bulmayacaksın çünkü canım çok az.
Bra. Her şeyin full şu al.
Ben
Chest'teki altı zümrütün ikisini harcayacağım. İki tanesini.
Emerald alabileceğim güzel bir base lazım bana. Kötü bir kabul etmem. İki oda üç, üç oda iki saat.
Ne?
Ha, ver ver ver. Hayır. Suyun içinde girme.
Mami.
Abi birisinin onu şu an ben geldiğimde oyalaması lazım. Çok kötü.
Yardım edin.
Neredesin?
Zümrüt.
Abi. Arkamdaki
Benim Ender Pearl ve görünmezliğim var.
Benim fazla var.
Tamam geliyorum. Dark Zane go away.
Ha, tamam.
Sekiz elmas bro.
On var. On zümrütüm var. Daha çok zorlamayacağım. On zümrütle invis jump speed alacağım gideceğim. Daha fazla zorlamayacağım. Zorlayamam daha. Invisibility jump speed.
Gel abi.
Okay, also uh,
Bir birlikte dalalım. Birlikte dalalım.
gençler bu arada beni kovuyor çünkü e, invis jump e, sütun var.
Tamam dur.
Adamları bu gebertmeyi düşünüyorum.
Kovalam kovalamıyoruz seni. Biz arkaya doğru. Kaan gel arkaya doğru gidelim. Kaan seni sen base'e git. Şunu al base'e git. Şunu da al base'e git hemen.
Okay, let's try to beat these nerds. Abi on saniyelik görünmezliğim kaldı. Tamam, içerideyim. Ciddi misin? Selamun aleyküm.
Birlikteyiz oğlum işte ne var. Adamlar fark etmedi. Yallah.
Yallah, yallah, yallah. Oha, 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 oha. Güzel.
Biri gitti.
Al. Biri de gitti.
Öbürü de gidecek.
Çok az kaldı.
Bak geldi geldi geldi.
Kırmızı bize geliyor, kırmızı geliyor.
Kırmızı gitsin.
Yeah!
Son bir kişi, haydi gençler. Haydi hadi haydi. Bir tane üç.
Pearl alacağım.
Pearl alı jump speed bro.
Pearl artı jump jump alacağım.
Jump speed. Jump.
Yo, jump speed al.
Abi kırmızı bizim base'de. Alttan yol çekmiş.
Ne?
What? This nerd is in our base.
Bak kırıyor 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 kırıyor. Ah şu an kırdın şuran.
Kıramaz.
Hadi yes.
Yes!
Büyülü kutu verdi. Evet, yanıma gelin lütfen, ayrılmayın. Base'de yanıma gelin.
Dans ederim varsın diye öyle bitirelim.
Uçmaya çalışıyorum. Barkın bence yeni bir recording başlat ve sonra bir maç daha yap. Fakat kazanan
Hayır hayır.
E, evet arkadaşlar, skinim hala böyle.
şey.
E, ve danslar geldi gördüğünüz gibi. Evet, dur. Ve nereye gittik? Herkes yanıma, herkes yanıma, herkes yanıma, herkes yanıma.
Burada çabuk çabuk çabuk.
Şakrubu.
E, bir dakika, oyun dondu. Çok kötü kasıyor şu an. Bir F P S'im var. What?
Legolar geldi. Gençler Legolar geldi.
Arkadaşlar e, şey ama quitting oldu bende, neyse. Evet, ben tek o zaman şey görüşürüz yapayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bye bye.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.